Merhabalar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Dur, dur. Kamera gitti. Ya ilk videodan böyle olabilir. Sevmeyecek. Se sev diyecek, sevmeyecek. Boş yere aldatacak. Boş yere aldatacak. E, neydi ya? Unuttum. Adam akıllı görebiliyor musun? Şöyle göreyim. Neyse beni görmeseniz de olur. Bu yakışıklı benim. Ne? Hı. Nerede? Nerede? Hangisi? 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 Tut tut. Ha ben oğlum oraya gelmem. Tamam şimdi oldu. Yani benim şura şura kameramı falan kapatacağım. En sevdiğim tür gelmiş. Vur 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 vur. Edgar'a Edgar'ı vur işte. Wow. Edgar gerçekten şeref. Şerefli yani. Şerefliler lan. Şerefliler ne biçim vuruyor. Şeref. Okçu gibi vuruyor adamlar. Gel gel. Edgar olmasaydı şu an oyunu kazanmıştı. O sırada Edgar ölmüş. Ölmüş lan o. Edgar'ı yendik. Yeah boy. Ankara. Ben daha atlayamıyorum. Hmm. Ne biçim vuruştu ama. Ama çok saygısız. Bu turda biz alamıyoruz. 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 Oynayamıyoruz. Dur ben, ben biraz sesini kısayım. Sesini tamamen kapatayım. Kesin videonun yarısı sessiz çıkmıştır. Kesin yarısı. Din videoyu izlediğimizde göreceğiz. İzleyeceğim. Ya Sigma tavkan olduğum için. Koş. Vur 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 vur. Bu yayak. Şöyle. Koş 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 koş. Koşullarımız çok yani etkileyici. Ben de biliyorum. Benim kolumun burası ıslak.
Allah. Yes. Yes aldık. Aldık. Tamam tamam. Şükür aldık. Oha. Oya fazla verdik. bin iki yüz seksen mi? İki tane geçtim ben. Hı. Hı. Çok kötü. Efsaneli çıkamıyor. Efsaneliden de e, şey çıktı. Shelly hiper şarj. Ondan sonra delirdim, bir video açayım dedim. Ne güzel. Açtım ama benim kamera bozuk olduğu için açamıyorum. Anladın mı? İlla böyle oynamak zorundayım. Pem diye bir şey var. Hepimiz aynıyız. Hıncılık yapmayın. Ben de korkmayın. O sırada hınçılık yapıyoruzdur biz zaten. Zaten herkese hınçıyızdır. Oğlum hasar bile almadı lan. Birkaç tane hasar almış olabilir tam. Çok az can. Az canı gitmiş. Azıcık götürebilmiş bunlar. Oğlum pem aldım diye hemen hemen ölüyorum. Hemen hemen yeniliyorum. Daha ilk ölüşüm. <gasps> Diyorum yani. Kesin kıracak onu. Tamam oğlum. Ama galiba. Gözükmüyor. Tek bu gözüküyor. Kesin köşeden birisi gelecek ha. Umut ediyorum. Dediğim başıma çıktı. Oğlum Edgar var ya, doğduğunda cansız doğuyor. Aa şerefsiz Edgar. Ultisini doldurup geliyor. Bak bak. Bak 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 bak. Dur. Şimdi ben sizin kasanızı kırayım. Dur.
Vur. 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 Aldık ve yes. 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 Merhabalar. Yedi kez vurmuş yani. Kolay. Anladın mı? Anladın mı beni? Beni anladın mı? Arkadaşlar size beyin hediye edeyim mi? Beyin hediye edeyim mi? Özkan bana beyin hediye etmişti. Beyin çok önemli bir şeydir. O yoku, yoku, yok olur olmaz mıçarsınız. Bunu öğrenin. Tamam mı? Oğlum niye? Heh. Da be.
Somebody order a knuckle sandwich?
Nasıl ölmedim, öldüremedim Edgar'ı ya. O adama ne güzel vuruyorum. Orada benden saklanabileceğinizi mi sandınız? Sanki birisini alırım. Benim yüzümden var ya takım çöpe. on iki kez öldürebildik mi yani? Böyle de kalmıyor. Adam Edgar'la ağzımıza... Allah Allah vur vur. Oğlum
Sayonara!
Edgar basketbolcuymuş lan. Aşağı. Gel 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 kapat. Biz daha on yedi kez öldürmüşüz ya. Bu turu alacağım kesin. Bo seçip alacağım. Bo'yu seçtik. Şaka yapıyorum. Abla bu turu bilmesin. Ben bütün çektiğim videoları izlemem lazım. İzlemeden önce de yayınlamam lazım. Bibi seçmene kardeşim. Bibi seçmene sevindim. Şimdi Bo olarak ama onlarda da Bo var. Sıçtık. Kesin Bo buradan gelecek. Aha biliyordum. Ne dedim? Ne dedim? Bu oradan gelmek. Keşke Bibi seçseydim. Senden önce. Tutsak yüreğim. Arkada olay dönüyor. Arkamda olay dönüyor. Bir gün oda vlogu da yapacağım.
Arkadaşlar öldük galiba. Kameraya girdik. Kameraya gerçekten göreyim. İnsan can my fire. Fire. Instagram keşfetine gireceğim. Annem benim Instagram'ımı açtı. Çok çok eskiden ben Instagramcıyım. Instagram krallarındanım. Instagram'da motor videoları izliyorum ben. İsik. İsim Craft'a. İsim Craft. İsim Craft. İsmim Craft. İsmim, ismim Craft'la tanışın. Gelirken ölecek haberi yok. Kimin kimi öldürdüğünü ben göremiyorum ki. E siz de göremiyorsunuz. Ben de gö- ben asıl siz ve ben kendi yüzümü göremiyorum. Bir gol bile yok ya. O değil ama. Ha, o kadar. Haydi ya. Öldürün de alın alın alın. Hadi vur vur vur. Bütün duvarları dikecek. Maç bitti. Aldık aldık. Ne gelir? Karakter. Hadi karakter gelsin. Karakter. Hadi karakter yarın. Bir kuruş bir şey çıkmadı. Ne? Tamam iyideyiz. İyideyiz. İyi. Anladın mı? İyi, iyi. İyi. What the fuck man? What did this do? Allah gidi. Benle şu an oynasaydın.
Anne şu an hiçbir şey umurumda değil Aren. Git!
Tamam, üçüncü level yapacağım.
Yapabilirsin, umurumda değil.
Edgar'ı alacağım.
Ne? Ne ne?
O görünmez şeyi. Hani hayalet olan bir tane karakter var ya, onu al.
Ha onu mu? Ya bir de şu kaykaycıyı aldın mı lan?
Hayır. Arem bir tanesini veriyordu sadece. Sen Edgar'ı şöyle alabilirsin, getir. Göstereyim.
Ya. Hı.
Beni gösterme.
Yine lan.
Üf, şuradan nasıl çıkıyor be? O buraya koyma işte. Ah! Bak Aren buraya koyma kamerayı. Dur göstereyim.
Buraya koyunca daha iyi oluyor.
Ay dur yanlış.
Ve senin saçın gözüküyor.
Bak Aren, istediğin savaşçıyı seçebilirsin dediğimde sana buradaki almadığın bütün karakterlerden iste bir tane ama istediğini seçebilirsin diyor ve sen de oradan Edgar'ı alabilirsin.
Tamam, bedavaya alacağım. Sen Edgar oradan Rufus'u mu seçtin?
Ruhu seçtim ben.
Aa. Ben Edgar'ı seçeceğim. Sonra Edgar versus Rufus atarız, tamam mı? Atarız, kesin alacağım. Ben Edgar prosuyum, sana yalan atıyor dostum. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Çünkü çok fazla eğlendik. Hadi.